Kanada Geyikleri'nin bu bölümünde Haberler serisiyle yine karşınızdayız. Ağustos ayında Kanada'da neler oldu? Eylül ayında da bizi neler bekliyor? Biraz bunlardan konuşacağız. Seçimler var. Onun dışında neler var Evren?
Ben şey yapmak istiyorum. Seçim özel programı. Bir tahtanın önüne geçip ver bana Toronto'yu, ver bana Vancouver'ı.
Seçim. Ver bana.
<laughs> Öyle bir şey yapalım mı ya? Olabilir mi?
Justin de alalım.
<laughs> Justin de alalım yanımıza.
Muhteşem olur. Neyse, kısacası haberlerden bahsedeceğiz. Gündem biraz sıcak gibi. Bakalım neler olacak.
Başlayalım. Evet Eray Güler, yirmi Eylül'de Kanada erken seçime gidiyor. Neden erken seçime gidiyor hacı? <laughs> Hacı neden gitmesin değil mi?
Neden gitmesin? Hacı mı?
Hacı. <laughs> Eskişehir'de mi söylüyor? Yok, Eskişehir'de gülüm diyorlar. Hacım ne? İzmit'te de, İzmit'te yok ya, hacım da var.
Hacım hacım ya. Eskişehir'de hacım var.
Doğru, gençler hacım, şey daha yaşlılar gülüm diyordu Eskişehir.
Gülüm diyorlar.
Justin Trudeau dedi ki ben böyle koalisyonla, azınlık hükümetiyle yapamıyorum. Bir karar alacağım. Aa, herkese sor. Herkese sor.
Aynen öyle. Çok fazla zaman kaybediyoruz. Bu da Kanada için çok verimli olmuyor. O yüzden ben de yani kısaca aslında direkt olarak söylemese de ben tek başıma, evet.
İktidar olacağım diyor. Öyle bir hayali var.
Aynen öyle.
Anket yaptırmış, bakmış, ben demiş bu seçimde iktidar olurum. Bir de Covid'de nasıl yönettik, pandemi sırasında nasıl yönettik, hadi bizi bir oylayın, bir gö- gösterin diyor ama muhalefet de diyor ki ya kardeşim pandemi var, biz vakalarla hala uğraşıyoruz, aşıyla uğraşıyoruz, sen gidiyorsun seçime, manyak mısın, ne yapıyorsun kardeşim dedi ama kimseyi dinlemedi Justin.
Hı hı. Evet.
Ve şöyle de bir özelliği var bu erken seçimin. Bu seçimde bir rekor para harcanıyor.
Evet.
altı yüz on milyon dolar gidecek seçimlerde.
altı yüz on milyon milyon.
Milyar milyon dolar, sen ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptı bu paralar? Neden gidiyor? Bunu da bir açıklamak lazım. Çünkü Covid var tabii. Tek kullanımlık kalemler olacak. Postayla oyun çok gönderilmesi bekleniyor. Bunun için ekstra insan işe alacak Kanada hükümeti ve bundan dolayı da fiyatlar, daha doğrusu harcama fiyatları inanılmaz artmış durumda. Kanada ekonomisinden altı yüz on milyar milyon dolar gidecek. Böyle de bir bilgi.
Şimdi biz Kanada'ya geldiğimizden beri siyaseti çok yakından takip etmiyoruz işin gerçeği. Çünkü zaten burada hangi siyasetçi, hangi parti gelirse gelsin böyle bir ülkede devasa çok, çok farklı değişiklikler olmuyor. O yüzden niye ya?
Muhafazakarlar hariç diyelim mi şimdi? Bilmiyorum. Muhafazakarlar sanki onlar deniyor çünkü böyle göçmenlik yasaları, işte ne bileyim vatandaş olma zorlaştırma gibi şeyler deniyorlar geldiklerinde.
Ya evet ama, ama o
Sanki onlar göçmenlerin işini zorlaştırır gibi. Onlar parantez içinde ben ayrı diyorum.
göçmenler için ama o. Ama genel olarak Kanada içinde yaşayanların hayatında çok manyak büyük değişiklikler olmuyor.
Ya olsun.
Tamam, seni mi kıracağım öyle diye.
Öyle diyorum.
Öyle dedik, tamam.
Bir de şu da var açıkçası. Türkiye'de buraya gelene kadar o kadar çok siyasetle istesek de istemesek de iç içe olduğumuz için ben artık dedim ki yani burada da takip etmeyeyim artık.
Evet.
Burada da olan olsun. Sadece böyle uzaktan haberlere bakıyoruz ve derlediğimiz şeyleri de sizlere sunuyoruz. O yüzden Kanada'da olanlar, böyle siyasetle ilgilenenler aşağı yorum olarak fikirlerini yazarlarsa acaba kim kazanacak ya da Justin doğru mu yaptı bu seçimlere giderek? Siz kimi destekliyorsunuz eğer söylemek isterseniz yorum olarak yazarsanız Kanada'dakiler mutlu oluruz.
Şu an seçimler için üç tane güçlü parti var. Birazcık bu partiler seçim kampanyalarında nelerden bahsediyorlar ve Kanadalılara neler vaat ediyorlar onlardan konuşalım.
Seçim programı gibi oldu.
Önce evet üç partiyi getireyim mi?
Evrencim, üç parti getirelim Evrencim.
Bakın burada liberaller.
Hı.
Burada muhafazakarlar. Buradaysa Yeni Demokrat Parti. Bu üçü en çok oy alması beklenen parti. Bir de Yeşil Parti var. Quebec'te, Quebec'te Quebec bloğu var.
Kö- Quebec bloğu.
Onlar da orada çok güçlüler. Onlar da böyle aşağıda dursunlar. Çünkü Fransızların oyu da bayağı kaderi etkiliyor.
Evet.
Resmen parti ayrımcılığı yaptım ama şimdi gerçekten bir rakamsal konuşuyoruz biz burada.
Ama öyle. Yapacak bir şey yok.
İstatistiklerle konuşuyoruz Eray, lütfen.
Herkesin ortak vaatlerinden başlayalım. Emlak.
Neden böyle bir şey var onu bir açıklığa kavuşturalım. Gerçekten Kanada'da, özellikle Toronto'da, Ontario'da büyük bir konut krizi var aslında. Yani insanlar tutabilecekleri ev bulamıyorlar, alabilecekleri ev bulamıyorlar. Almak isteseler fiyatlar inanılmaz artmış durumda, kiralar artmış durumda. Bu yüzden de partilerin de ortak vaatlerinden biri oldu bu ev konusu.
Evet ama bu zaten yıllardır herkesin, ya bütün partilerin yaptığı vaatlerden bir tanesi, işte ev almayı daha da kolaylaştıracağız gibi gibi şeyler söylüyorlar ama yani yapabiliyorlar mı? Çok da fazla yapamıyorlar işin gerçeği.
Çok kısa bir şekilde o zaman vaatlerine bir bakalım.
Evet.
Ev konusunda, konut konusunda üç büyük parti ne vaat vermiş? Bu vaatleri söylerken Kanada Geyikleri nokta com'da yazan emlak gayrimenkul danışmanı Sedat Topçu'nun bizim için derlediği bilgilerden yararlanacağız bunlar için. Muhafazakar Parti ile başlayalım.
Başlayalım. Şimdi muhazefe, muhafe, <laughs> muhafazakarlar.
Muhafazakar.
Muhafazakarlar. Muhafazakarlar diyor ki, muhafazakar söyleyemedim.
Muhaf muhafa muhafazakar.
Muhafazakar. Muhafazakar. <laughs>
<laughs> Demiştin, güzel gidiyordu. Yani sen konser...
Tamamdır, bilmiyorum.
Tamam.
Konservatif Parti
Yani Muhafazakar Parti.
diyor ki otuz yedi bin federal kamu binasının yüzde on beşini toplu konut olarak çevireceğiz diyor.
<laughs> Bayağı Toki.
Bayağı çok iyi yani.
<laughs> Tokicilik yapacak.
Ulaşım için de toplu taşıma daha fazla yatırım yapıp çevre illere biraz daha hızlı ulaşmayı sağlayacağız diyor. Peki Liberal Parti ne diyor?
Justin Jim. Justin Jim'in de vaatleri var bu konuda. Demiş ki bak, herkese bir yuva sloganıyla çıkmışlar. Herkese bir yuva. Yedik mi?
Böyle çok şey geliyor.
Yedik mi?
Yemedim.
Yemedik.
Justin'cim kaç altı yılın vardı, altı yıldır yapmadın.
Nerede herkesin yuvası?
altı yıldır yapmadın, şimdi mi yapacaksın? Yeme bizi. Seviyoruz seni falan ama okey.
<laughs> Hakkını veriyoruz bazı konularda ama bu biraz abartı. Bir de şöyle bir abartı var. Çünkü dört sene içinde bir nokta dört milyon konut vaat ediyor. bir nokta dört milyon konut dört yılda yapacaksın.
Biraz zor.
Güzel. iki sene boyunca da yabancılara emlak alımını yasaklayacakmış. Şimdi burada böyle bir şey var değil mi? Çinli yatırımcılar zamanında o kadar çok ev satın aldılar ki burada konut fiyatlarını uçurdular.
Evet, aslında zaten Kanada'da yaşayan insanlar değil, yurt dışından gelen zenginlerin ev almasıyla birlikte buradaki konut değerleri biraz da fazla artmaya başladı. O yüzden diyor ki yurt dışından gelenler iki yıl boyunca ev alamayacak diyor ama bulan onun da yolunu bulur aslına bakarsan. O da çok da büyük bir yaptırım değil yani.
Şu an için yüzde on beşlik bir vergi uygulanıyor yurt dışından ev alanlar için ki bu da yüksek gerçekten fiyatlarda, ev fiyatlarında inanılmaz fark yaratıyor ama zengin için ne kadar fark eder? Ne kadar fark eder yani? Çok da fark etmiyor. Yeni Demokrat Parti'ye bakalım o zaman.
N D P, Jagmeet abimiz.
Jagmeet.
Jagmeet abimiz.
Jagmeet abimiz Justin kadar şey, yıldız.
Evet ya, o da TikTok.
Çektiği TikTok'lar, TikTok, TikTok.
<laughs> İşte bu kadar uzağım TikTok'a.
Taktuk. <laughs> Taktuk çekiyor bir şeyler.
<laughs> Taktikler olsun, TikTok'lar olsun aktif. Sokaklarda, parklarda durmadan küçük mitingler yapıyor.
Evet, o da bayağı bir genç enerjisi var.
Ve Liberal Parti'nin bence oylarını da bayağı bölecek, alacak gibi yine son seçimde olduğu gibi.
Valla önceden Justin'e veren birkaç arkadaşım şu an N D P'ye vereceğim diyor ama bakalım hayırlısı.
Aynen. Ama alttan alttan da muhafazakarlar geliyor. Bilmiyorum, tehlike çanları Kanada için çalıyor mu?
Yoksa <laughs> durup dururken gelirim.
Yoksa <laughs> öyle diye. Gerilim yeri. Oğlum o kadar gerilim olmayan bize biraz gerilim yaratalım ya.
Şimdi Justin abimiz ben bir nokta dört milyon falan konut yapacağım derken N D P biraz daha gerçekçi yaklaşıyor. Jagmeet abimiz diyor ki biz diyor beş yüz bin tane konutu on yıl içerisinde yapacağız diyor ki bu biraz daha gerçekçi bir vaat olduğunu söylüyor emlak danışmanları. Zaten web sitesinde yazılan yazı da tamamen bununla ilgiliydi. Çünkü hani böyle bir anda konut yapamıyorsun. Burada zaten hadi şimdi konut yapalım desen o konutun izni, o su, bu su yıllarca sürüyor. Toronto'nun özellikle ya da büyük şehirlerin bazı yerleri var. Tamamen konut ve emlak kapalı. İstesen de oraya bir şey inşa edemiyorsun. O yüzden bu konuda Jagmeet abimizin söylediği biraz daha gerçekçi geliyor kulağa.
Tabii on sene uzun bir süre. on sene içinde neler olur neler Kanada diyeceğim ama bir şey olmayacaktır. Çok da değişmeyecektir. Ya insan böyle bir heyecanlanıyor bir şey ama olmuyor abi.
Böyle şey gibi. on yıl sonra olacakları ben söyleyeyim.
<laughs> Aynen.
Biz de biraz daha saç sakal beyaza doğru kaçmaya başlamış.
Aynen evet.
Niye yani? Devam.
Hala devam ediyoruz diye.
Şimdi N D P'nin bu
Ki Yeni Demokrat Parti.
evet yeni demo, yeni domu ben bunu konuşamıyorum.
Türkçe'de <laughs> Türkçe parti adlarını söyleyememe diye bir bozukluk var mı acaba?
<laughs> Yeni dem söyleyemiyorum. Yeni Demokrat Parti bayağı üstüne basa basa söyleyeyim.
Parti ha üstüne basma. Basa basa.
Yeni Demokrat Parti bayağı vaatlerinde agresif gidiyor.
Demokrat Parti.
Diyor ki çocuk yardımı, evet o biraz daha diğerlerinden biraz daha farklı yol alıyor.
Değil mi? Değişik şeyler deniyor.
<laughs> Diyor ki çocuk yardımı yapacağız on dolar, günde on dolar çocuğu olan herkese ekstra on dolar vereceğim diyor. Onun <laughs> belki.
Harçlık olarak mı çocuğun böyle gelecek birileri her gün cebine? Öyle <laughs>
Onun dışında lise sonrasında yüksek eğitiminde ücretsiz olacağını söylüyor. Diyor ki ücretsiz yapacağız biz diyor. Böyle bu kadar para verilmez diyor.
Yani bunun için çalış, çalışacağız diyor yani.
Evet.
Böyle olsun diye. Şu an para veriliyor çünkü üniversitelere.
Aynen öyle. Vaatler bunlar.
Cep telefonu faturalarında tavan fiyat sınırı. Kuzey Amerika'nın en pahalı interneti, hatta dünyanın en pahalı internetlerinden birini kullanıyor Kanada.
Evet.
Ki dünyanın en büyük ikinci ülkesi olduğu için hizmet götürülmesi yönünde büyük sıkıntılar yaşıyor ve bu da maliyetli olduğu için pahalı olduğunu söylüyorlar. Ama gerçekten pahalıya internet alıyoruz. Pahalıya telefon kullanıyoruz burada. Ve N D P'nin vaatlerinden biri demek ki gençler bu konuda bir baskıda bulunmuş. Bunu da koymuşlar. Şimdi tabii seçimler böyle oluyor. Bir de göçmenlik durumları nasıl? Onun için de bilgiyi doğru yerden alalım ve Burcu Akyol'a bağlanacağız. Lisanslı göçmenlik danışmanı Burcu şimdi bize son gelişmeleri verecek göçmenlikle alakalı.
Burcu sendeyiz.
Merhaba Eray ve Evren. Bu ay gerçekleşecek olan federal seçimler öncesi en çok konuşulan konulardan biri de tabii ki göçmenlik politikaları. Her partinin odaklandığı farklı konular var göçmenlik sistemiyle ilgili. Ancak şunu söyleyebiliriz. Kanada'da göçmenlik konusu partiler üzeri bir konu. Siyasi partiler ülkenin göçmenleri kabul edip etmemesi gerektiğini tartışmıyorlar Kanada'da. Çünkü Kanada'nın nitelikli göçe ihtiyacı olduğu net ve herkes tarafından kabul gören bir gerçek. Bunun yerine Kanada'nın göçmenlerin uyum süreçlerini nasıl kolaylaştırabileceğini ve göçün ülke ekonomisine ve kalkınmaya etkisini en üst seviyeye çıkarabilecek yöntemleri tartışıyorlar. Yani politika farklılıkları ve bulunulan vaatler bu noktalarda birbirinden farklılık gösteriyor. Sonuç olarak seçimler nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın, ülkeyi yöneten kişilerin en önemli odak noktalarından biri göçmenlik sisteminin geliştirilmesi olmaya devam edecek. Bir miktar öğrenci vizelerinden bahsedelim. İşlem süreleri bu dönemde çok değişkenlik gösteriyor. Bu normale dönmesini sabırsızlıkla beklediğimiz konulardan biri. Çünkü başvuru sahipleri ve onları temsil eden bizler için oldukça yıpratıcı oluyor bekleyiş. Kendi adıma en fazla gecikmeyi Eylül girişli öğrenciler için yaşadığımızı söyleyebilirim. Son dönemde bazı öğrenci vizelerinden daha hızlı sonuçlanan P R başvurularımız oldu örneğin. Bir an önce işlem sürelerinin bir miktar daha öngörülebilir olmasını umalım. Bu bölümü bir uyarıyla bitirmek istiyorum. Sıklıkla öğrenci vizesi reddi almış olan kişiler bize başvuruyorlar. Onlarla yapılan durum değerlendirmelerinde bu kişilerin çoğunun başvuru formlarını kontrol etmeyi bırakın, formlarını hiç görmediklerini, öğrenim planlarının yani niyet mektuplarının içeriğinden dahi haberdar olmadıklarını duyuyorum. Bu durumlar bu sürecin ciddiyetiyle gerçekten çok ters düşüyor. Yapılan yanlış yönlendirmelere hiç girmeyeceğim. Bu konuda geçtiğimiz haftalarda kanada geyikleri nokta com'da bir yazı yazmıştım. Bu kadar önemli bir sürecin başvuru sahipleri tarafından çok ciddiye alınması ve bu sürece dürüst ve akıllı bir şekilde yaklaşılması gerekiyor. Eğitim planının yapılması ve okul kabulü ile vize başvuru süreçleri her ne kadar iç içe görünse de birbirinden farklı süreçler ve vize başvurusu için kişilerin Kanada yasalarına göre yalnızca iki seçenekleri var. Birincisi, okul kabullerini aldıktan sonra kendi I R C C portallarını açıp tüm başvuru detaylarını iyice okuyup anlayıp bu süreci kendileri yönetmeleri. İkincisi ise bu süreci yönetmeye vakitleri yoksa, hata yapma korkusu yaşıyorlarsa ya da detaylar karmaşık geliyorsa Kanada hükümeti tarafından yetkilendirilmiş birinden destek almaları. Üçüncü bir seçenek Kanada yasalarına göre mevcut değil ve bu nedenle geri dönüşü olmayan hatalar yapılıyor. Bu konuda dikkat. Benden bu haftalık bu kadar. Söz sizde.
Teşekkürler Burcu. Şimdi bir sonraki habere geçiyoruz. Son otuz yılda Kanada'da bir ilk gerçekleşti. Ta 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 tam.
N- nedir bu ilk? <laughs> Tadalım çok. Ay, yine böyle çok heyecanlı bir şeymiş gibi ama değil.
Ta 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 şok şok şok. Acaba <laughs> İşte Kanada haberleri. Bakalım ne olmuş?
Ne olmuş biliyor musunuz? Kanada'da insanların kredi kartı borcu son otuz yılda olmayacağı kadar azalmış. doksan dokuzdan bu yana en düşük zamanlarını geçiriyormuş. Şubat iki bin yirmide doksan nokta altı milyar dolar olan Kanada geyikleri <laughs> dolarım.
Dolar. altı milyar dolar.
Milyar dolar. Şubat iki bin yirmide Kanadalıların kredi kartının toplamı borcu doksan nokta altı milyar dolarken şimdi on altı milyar dolar düşmüş pandemiden sonra ve yetmiş dört milyar dolara düşmüş. Bu bayağı ilk.
Çünkü abi millet bir şeye harcamadı ki.
Harcayacak bir şey yok.
Herkes kredi kartı borçlarını kapattı.
Ben de kapattım. İnanır mısın?
İşte senin de payın var orada.
Ben de o listenin içindeyim. Ben de kapattım. Bir kredi kartım en azından.
O zaman bana olan elli dolar borcunu verirsen sevinirim. Çünkü bir önceki videoda bana bir elli dolar borcum vardı.
Aynen. Bir de dün aldık bin dolar. <laughs> Ben er, kredi kartına istatistiklere girmeyeyim diye Eray'dan borç alıyorum.
Benden alıp kredi kartını alıp kapatıyor adam ya.
<laughs> Bu sayılıyor mu istatistiklere? Mesela bir haber yayınlanıp acaba Eray'ın, Eray'dan alınan borç düştü <laughs> falan diye.
Bilmiyorum. Bana kimse bir şey sormadı.
Ya bu şöyle bir şey var. Ya inşaatçı arkadaşlar var, onlarla da konuşuyoruz.
Hı hı.
Mesela insanlar evlerine harcama yapmaya başladı. İnşaat sektörü inanılmaz bir tap olmuş bu aralar.
Evet.
Pandemi dönemiyle evde tıkılınca insanlar evine yatırım yapmış ama aynı zamanda da kredi kartları borcunu ödemiş.
Ne demişler?
Sen ödedin mi?
Ödedim.
Aferin. İşte böyle böyle Kanada yükselecek.
Geldik son haberimize. Ontario'ya aşı pasaportu geliyor. Hatta sadece Ontario'ya değil, British Columbia'ya falan da gelecek. Biraz bu konuda şey yani bir ortalık karışık. Çünkü Kanada hatırı sayılır bir şekilde de bazı Kanadalılar diyor ki ben aşı olmayacağım. Ben aşı olmadığım zaman da beni buralara buralara almayacaksın. Sen nasıl bir devletsin, sen nasıl bir hükümetsin, benim haklarımı savunmuyorsun diyor. Ortalık karıştı, düzen bozuldu. <laughs>
Şöyle bir gerçek var ama dünyanın en çok aşılanma oranına sahip ülkelerinden biri Kanada. Ve şöyle de bir şey oldu. Bu aşı haberi çıktı. Şöyle bir şey var. Aşı pasaportu ile beraber Ontario özelinde konuşalım biz şimdi. Ontario'da kafelere, restoranlara, alışveriş merkezlerine, sinema salonlarına o Q R kodu göstermeden giremeyeceksiniz.
Hı hı.
Bunun haberiyle çıkmasıyla beraber Eray aşı randevuları iki kat artmış son zamanlarda.
Evet.
Duydun mu bunu?
Evet, duydum. En son günlük haberlerde duydum.
Nasıl duydun? Sen de mi haberlere bakıyorsun?
Ben de haberleri <laughs> izliyorum.
<laughs> Güzel, biz bunu program yapalım.
Evet. Ya şöyle
<laughs> Bu artık hayatımızın bir parçası olacak bence Eray. Dövme yaptırmayı düşünüyorum ben kare kodumu.
güzel. Ben de yaptıracağım.
Şöyle gösterip böyle okutacağım buradan. Nasıl fikir?
Tarihi geçerse ne?
Tarihi geç geçiyor mudur ki?
Tabii Q R kodların tarihi geçiyor.
Oğlum
Sürekli para vermen lazım ona.
e vereceğiz artık canım, o kadar dövme yaptırmışım.
Aynen.
Ve ileriyi düşündüm.
İleriyi düşündüm ben. Şu anı değil, biraz daha ileri düşündüm.
Bir de şey, kare kodu sen yaptır zaten onun linkini değiştirebiliyorsun.
Hı hı.
Sonra okut mesela bir Kanada Geyikleri YouTube videosu çıksın. Son videomuzu izledim mi diye böyle bir Ulan ben bunu yapayım ha.
Abone oldunuz mu? Abone <laughs>
Yapacağım, kare kod yaptıracağım kendimi. <laughs> Çipleteceğim kendimi.
yaptırmadı.
Ne yaptık? Geldik mi böylece haberlerin sonuna?
Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Haberler serimizin sonuna geldik.
Bir seçim özel programı yapalım ya. Oraya denk getirirsek o akşam.
Olabilir. Olabilir.
Böyle bir şeyin arkasına bilmiyorum, bizim ekranlarımız yok, varsa böyle bir şeye vurdururuz.
Hı hı. Neden olmasın? Bu arada çok yakında Vancouver'a geliyoruz. Vancouver'daki Türk arkadaşlarla da çok yakında bir buluşma düzenleyeceğiz. Ayrıca Vancouver videolarımız da canavar gibi olacak. Çok güzel, çok güzel planladık.
Evet. Seri. Seri geliyor. beş altı video arka arkaya Vancouver.
Tık tık tık. Aynen.
Vancouver, Vancouver.
O zaman abone olmadıysanız abone olmayı, likelamayı, bizim için aşağı bir şeyler yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz haberler hakkında.
Evet. Sizce hangisi?
Ne hangi?
Sizce buraya koy kafa geldi.
Ha, partiler mi geldiğini?
Bu partilerden hangisi sizce bu seçimi kapatır?
Şey yapalım. Türkiye'deki arkadaşlar içlerinden gelen bir kişiyi aşağı yazsınlar.
Evet.
Hangi kişi istiyor? Justin'i mi istiyorsunuz? Jack Matt'i mi istiyorsunuz? Muhafazakar Parti'nin liderinin adını bile hatırlamıyorum.
Niye ya?
Ne? Hatırlıyor musun sen?
O Irish bence o adam. Oğlu bir şey.
Ha işte bak.
Ne bir şey.
Bayağı hatırlamış halim bu.
Ha.
Ya ayrışmış.
Çok iyi hatırladım.
İnsan ayrıştırıyorsun yine. Görüşmek üzere.
Haydi hoşçakalın.